Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan öğrenciler ile alakalı önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek gündemden haberdar olabilirsiniz. Bu arada açıklamadaki linkten ve yorumlardaki linkten de ayrıntılara bakabilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı yaptığı açıklamada Türkiye'nin her yeri eğitim sahası oldu dedi. Ama biz bu konuyu birazcık da öğrencilere sormak lazım. Çünkü bunu yaşayan öğrenciler. Peki öğrencilere soruyoruz ki sizce böyle bir durum var mı? Yani Türkiye'nin her yerinde istediğiniz bir yere eğitime ulaşabiliyor musunuz? Biz bunu sizlere sormak istedik. Milli Eğitim Bakanlığı yaptığı açıklamada etkinliklerin düzenlenmesine katkı veren Gençlik ve Spor Bakanı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve belediyelere teşekkür eden Bakan Selçuk, bütün imkanlarını açtılar ve Türkiye'nin her yeri bir eğitim sahası oldu. Okullarımızın yaklaşık yarısı kendi, kendi imkanları çevresinde bu faaliyetleri düzenliyor. Öğretmenlerimiz katkı sağlıyor dedi. Eymir Gölü etrafında düzenlenen etkinlik hakkında da bilgiler veren Bakan Selçuk, burada gençlerle beraber, öğretmenlerimizle beraber bir faaliyetin içindeyiz. Bunun birlikte yaparak birlikte işleyeceğiz. Birlikte canlanacağız ve yeni döneme çok daha dinç bir şekilde çıkmak bir amacımız. Çocuklar sürekli bana mesaj veriyor. Bunları devam ettirecek misiniz diye. Elbette ettireceğiz. Yazında, ondan sonra da iklim koşulları el verdikçe tabii ki bu duruma, yani bu etkinliklere devam edeceğiz. Telafide Ben de Varım programlarına hem öğrenci hem de öğretmen kanadında yoğun katılım olduğundan altını çizen Bakan Selçuk, öğrencilerimizin yarısına yakını buna katılıyor dedi ve sekiz milyona yakın öğrencimiz de bu Telafide Ben de Varım programında var dedi. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.